Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla Yılın Starları Ödülleri gecesindeyiz. Değerli misafirimiz Hakan Taner Çapın bizlerle birlikte Yılın Girişimci İş Adamı kategorisinde ödül alacak. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Sizleri biraz tanıyalım.
Zor bir şey değil esasında sevgili Enes kardeşimin meslektaşıyım diyelim. Organizatörüm ben de. Aynı zamanda Altın Yıldız Ödülleri ve Gold Pen Prestij Ödülleri'nde iki tane de ödül sahibi olarak çalışmamıza devam ediyoruz.
Tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederim.
Genel olarak neler söylemek istersiniz organizasyonla ilgili?
Sevgili Enes kardeşim gerçekten başarılı bir organizasyona tekrardan imzasını atıyor. Öncelikle kendisini zaten takdir ediyorum. Bu gece için de tebrik ediyorum. Çok güzel renkli simalar, isimler hep birlikte izlenip iç içe.
Evet, rengarenk bir gecedeyiz şu anda.
Aynen öyle.
Pırıl pırıl herkes.
Gerçekten öyle. Şu anda baktığım zaman da hep simalarımız zaten yabancı değiliz.
Gerçekten
Hep medya içinde olduğumuz için bütün dostlar bir arada sevgili Enes kardeşim toplamış buraya.
toplandık.
Güzel bir şey imzasını atmış.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sizleri görmekten çok mutlu olduk efendim.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Size de başarılar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi burayı sunalım ya. Burayı sunalım.
Evet.
Hadi. Buradayken. Hadi bir de onun üzerine diyelim ki yılın girişimci iş insanı. Olur mu?
Tabii ki.
Tabii ki aha şöyle oturur, şöyle de bir havası. Gerçekten çok değerli de dostumuz. Hakan Taner Çapın geliyor efendim, alkışlarınızla lütfen.
Yılın girişimci iş insanı alkışlarınızla efendim Hakan Taner Çapın.
Evet.
Hoş geldiniz Hakan.
Her kulvarda var maşallah.
Dur, alışık olduğum mikrofonu alayım Enes.
Evet.
Alışık olduğum mikrofon bu tabii ki. Sevgili Enes kardeşim gibi ben de meslektaş olarak birçok işe imzalarımı atmıştım. Bu gece bu organizasyonu gördüğümde gerçekten takdire şayan bir çalışma olmuş. Öncelikle seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten kaliteli bir gece çıkardın. Çok değerli dostlar burada bizimle beraberdi. Sevgili Sevtuğ, sana bir şey söylemek istemiyorum. Sen bir aşksın, aşksın.
Canımsın sen benim, canımsın.
Enes, tekrardan seni tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir geceydi. Başarıların daim olsun kardeşim benim.
Çok teşekkürler Hakan Bey.
Canım Hakan Taner Çapın gerçekten magazin programı da sunuyor şimdi.
Ödülünüzü hemen takdim edelim.
Her kulvarda var Hakan'cığım. Başarıların daim olsun canım arkadaşım. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bir de buraya sevgiye de bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Buraya.
Gel bir de buradan. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsın canım benim. Şeref verdin. Evet.
Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Yılın Starları Ödül Gecesi'ndeyiz. Şimdi yanımızda Hakan Taner Çapın var. Hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizlere sormalı diyeceğim ama ne kadar yorgun olduğunuzu, çünkü gecenin emeği çok büyük. Bu belli olan bir çalışmaymış.
Sizler de yorgunsunuz, bunu takdir ediyorum çünkü çok güzel bir gece, çok güzel bir ambiyans vardı. Sevgili Enes kardeşim gerçekten canı gönülden bir meslektaşı olarak kutluyorum, tebrik ediyorum.
Beğendiniz mi gecemizi? Nasıl buldunuz?
Harika. Şimdi ben de sevgili Enes gibi aynı törenleri yapın. Bugüne kadar da 10 tane bitirmiş olduğum projem var. Bu gece gerçekten Enes'i takdir ettim. Çok güzel bir çalışma, çok güzel bir projeye imzasını atmış. Dediğim gibi başarıları daim olsun. Ne diyeyim? Mükemmeldi her şey.
Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sizleri gördükçe bizim yorgunluğumuz geçiyor.
Cansınız hepiniz. Dediğim gibi hepinizin emeğine sağlık. Tüm ekibi de kutluyorum canı gönülden.
Birlikte daha nice güzel ödül gecelerimize diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Sizleri uğurluyorum. Tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.